Evet. Buna deste deniyor. Ellikle, orakla ekim biçiyoruz. Ellik dört tane oluyor. Üç tane de olabilir. Orağı biliyorsunuz. Türkiye, Türk milleti açlık tokluk savaşında başarılı çıkabilmesi için üretmesi lazım. Zepseyi, meyveyi, yiyeceğini, içeceğini, malını, maşakatını kendi üretmesi lazım. Şimdi ekim biçmeye yine devam ediyoruz. Yakın. Yakın. Heh. He, kocamanıma. Yakın. Ha, kocamanıma. Güneş var. Türk bayraklı güneşliğimizde. Kafa şemsiyesi de başımızda. Yazın başı pişenin, kışın aşı pişer. Eskiden ne vardı? Gırna buğday vardı. Simsiyah olur, yıkanırdı. Yıkandığı zaman kapkara olurdu. Sonra sarı buğday geldi. Sarı buğday gelince kadınlarımız sarıca buğday tenisi türkü söyleyip sevincinden oynamaya başladı. Çünkü sarı buğdayın E, ekmeğe de yazması da iyi oluyordu. Ata buğdaylarını terk etmeyin. Şimdi Rusya'dan buğday geliyor. İki karış. Yani bir karış şöyle, bir karış yukarıda, iki karış şöyle kısacık oluyor. Bir karışı zaten biçerek kalıyor. Bir karış buğday saman çıkıyor. Ama şimdi bakın bu ata buğdayı şöyle bir metreden fazla. Bir metreden fazla boyu var. Ata buğdayı ekin. Ata tohum ekin. Yabancılardan aldığınız zepse, meyve, buğday tohumları tohumun tohumu olmuyor. Tohumun tohumu olmadığı için de üretemiyorsunuz. Oysa bizim asıl ata tohumları, şimdi bu buğdayın iyisini seçin, yeni sene ekin. Fakat yedi senede bir tarla değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. yedi sene ektiğiniz tarlayı o buğday tohumunu başka bir tarlaya ekip yenilemeniz gerekiyor. Ata tohumunuza sahip çıkın. Kendi tohumunuza sahip çıkın. Eğer tohumunuza sahip çıkmazsanız gelecekten hayır göremezsiniz. Denizdeki balığı, havadaki kuşu, dağdaki keçi koyunu, ormanı, ovada zepseyi, meyveyi kardeşine yaşatın. Üretin. Buğday bereket demek, tokluk demek. Ek buğdayın hasını, çekme açlık yasını. Yakın. Şapkamız uçtu. İşte böyle. Şöyle gel. Bir günde iki üç dönüm ekim biçerim. Çalışmayı, üretmeyi seviyorum. Üretmek ibadettir aslında. Allah'ın verdiği toprağı işlemek, Allah'ın verdiği tohumla insanlığı doyurmak, insanlığı değil bütün canlıları yaşatmak lazım. Eskiden alay alay kuşlar gelirdi. Kuşlar gelirken şimdi gelmez oldu. Eskiden gökyüzü bulut gibi kuştan kölge olurdu. Şimdi kuş gelmiyor. Niye gelmiyor?
Eskiden ek, çiftçi sürerken katırla, öküzle buğday atarken kuşa, boşa, bene diye atardınız. Yani üçte birine razıydınız. Kuşun hakkını, karıncanın hakkını ayrı, yesin yarısı üçte birini bana yeter derdiniz. Sonra ekin çürüklediği zaman yoldan geçen hayvan, dağ hayvanları gelir yerde onlar rızkını alırdı. Sonra ekin biçerken tene dökülür, saman dökülür. Dökülen teneyi de e, yerden çıkan karınca, gökten gelen kuş, yerde gezen mal maşakat yerdi. Sonra deste gümül yığın harman yere taşırdınız. Taşırken da dökülerek giderdi. Harmanı döverdiniz çayırda. Yine otun içinde buğday teneleri kalır, saman parçacıkları kalırdı. Tınaz edip, çececip savurduktan sonra kalanları yine yerden çıkan karınca, gökten gelen kuş, yerde gezen mal maşakat yerdi harman yerinde. Sonra eve götürüydünüz. Çuvallara katıp ambara katacaksınız. Elerdiniz. Altta geçenleri tavuğa verirdiniz. Üste kalan kesi geçiye, koyuna, sığıra verirdiniz. Onlar da nasibini alırdı. Sonra muhtar gelirdi. Köye su getireceğim derdi. Ona bir iki kilo buğday ölçerdiniz. Okul müdürü gelirdi. Okula tepeşir alacaksın, kara tahta alacaksın, pencere yenileyeceksin derdi. Fakir çocuğa elbise alacağız derdi. Ona da ölçerdiniz bir iki kilo. Ee, o da nasibini alır giderdi. İmam gelirdi. Köyün camisine kilim alacağız, pencere yenileyeceğiz, apör alacağız derdi. Ona da bir kilo ölçerdiniz. Yani imamla Müslümanlara, öğretmenle öğrencilere, muhtarla halka hizmet etmiş olurdunuz. Sonra köyde fakiri, yetimi, hısım akrabaya birer ikişer kilo ölçerdiniz. Düğün bayramını doğayla yapardınız. Halka yedirdiniz ölümde kalımda. Geri kalan da komşu konu komşuyla yerdiniz. Yani e, eskiden ekilen buğdayla Allah'ın yarattığı bütün canlılar nasibini alırdı. Kuş ondan gelirdi. Nasibi vardı çünkü. Şimdi traktörü gır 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 sürerken kuş yanaşamıyor. Sonra ekim büyüyor, bir bekçi koyuyorsunuz, telle çeviriyorsunuz, mal maşakat giremiyor. Sonra döver biçer bir geliyor, bir tane gomadan biçiyor. Sonra traktör kasasına aktarıyor. Bir, bir yarım avuç, bir avuç buğday dökülmesin diye naylon koyuyorsunuz doğru fabrikaya. Fabrikadan e, depoya, depodan fabrikaya, sonra fırına. Yani sizin ektiğiniz buğdaydan kimse nasibini almıyor. Allah'ın yarattığı, siz Allah'ın yarattığı buğdayı Allah'ın yarattıklarına paylaşmıyorsunuz. O nedenle kuş gelmiyor. Siz bir eve misafirliğe gitseniz, o misafirlikte size Su, çay, yiyecek, içecek verilmese bir daha gider misiniz? Kuş niye gelsin? Öyleyse paylaşacağız. Bu buğdayı biçerken düşen teneler karıncalar yiyecek, kuşlar yiyecek. Hatta e, kıyıda köşede biraz yerini öyle bırakın, kuşlar yesin. Meyveyi toplarken üç beş meyve koyun üzerinde. Elmayı, üzümü ne toplarsanız kuşlar yesin. Mal maşakat yesin. Zekatını verin bu işin. Yine ekim biçmeye devam ediyoruz. Üretmeyince olmaz. Bakın. Evet. Üretin, çalışın, bağımsız olun, özgür olun.